Bulduk. Değişik değişik yollardan gidiyoruz Semiha'ya.
Kız ne olacak o? Allah. Sola sola gidiyorum ben de.
Flash olduğu için yolu göremiyor.
Çocuklar geldi.
Bir şey yok, bir şey yok. Geldik ya.
Ne gelmesi? Ondan tepe çıkacağız.
Geldik geldik.
Kuzey kuzey yönünde ilerleyin.
yetmiş metre yarım yetmiş metre.
Kuzey.
Yok şu an dört, üç yüz elli metre.
Umuttepe'nin dağlarını tırmanıyoruz.
İzle hayatım. Aynen. Şeyden snap basabiliriz.
Aljinat o kadar güçlü.
Öyle yapışmış ki çıkmıyor. Evet, onu sökmek lazım ama nereye yapıştığını anlamadım.
Bir şey diyeyim mi? Aljinat gerçekten kaşıktan çıktı bu arada.
Koşu koşu Sena Hoca'nın yanına gitmiş. Merdiven. Dur da böyle dur. Dur. Kanka cırt cırt ses geliyor bir yerden. Benim kolyelerime asılıyor. Onu yala. Hadi onu yala.
Bakın yukarı. Nefesini çekiyorlar.
Oluşmaya başladılar. Söyleşimizde bunlardan da bahsedebiliriz. Biraz kendime aldığım notlardan. Çünkü vakfımız kapsamında yürüteceğimiz bazı çalışmalarda özellikle
Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Poz veriyoruz.
Gelecek istasyon Kongre Merkezi.
Güzel bir hanımla çek.
The next station is Congress Center.
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Kongre yemek sonrası.
Yıldız yıldız elli iki elli yedi.
Ki.
Ha, ne anlatalım?
Konuşun işte. Böyle ben sizi çekiyorum, siz konuşuyormuşuz gibi.
Ay, e, güzel bir gün. Ger biraz gergin bir ortam ama halledeceğiz.
Karnımız doydu. Evet, gergin bir ortam.
Gergin bir ortam.
Nisoş çok mutlu.
Halledeceğiz.
Mutluyuz.
Burası Selinay.
Para verirseniz ne alırlar? Bakın. Böyle bir böyle saçma bir şey.
Evet.
Yeah.
O ne ya? Gerçekten. Gerçekten.
Oha. Bu ne ya?
Dümdüz bir şey yok muymuş? Mesela limonata falan.
Çilekli al.
Pembe limonata bulduk. Hemen onu aldık.
Evet, limonatayı bıraktım.
Kivi de Olcan seçti.
Kivi de ben seçtim.
Neden kivi? Seni kivide durduran ne oldu?
Peki.
Ben mango portakal alacaktım.
Ya ya mango portakal.
Litresel olarak Evet.
Ben de dedim ki ekşi elmalar güzel olur dedim. Yeşil ekşi elma güzel olur dedim.
Evet.
Kiviyle olanı seçtim. Ve rengi çok hoştu.
Güzel mi? Evet, güzel ve sağlıklı duruyor diye umalım.
Onu hiç düşünmedik. Biraz litresi az olmuş sanki Olcan.
Neyin?
Bir tur daha birileri gidecek artık.
Barış Alper var ya. Hocam Mehmetcan'ı, Mehmetcan'ı çıkartalım ya.
Bir de üstsüz fotoğraflarını seçtim.
Çok korkunç.
Betül o kadar utandık ki çıkartırken kırtasiyede adamın yüzüne bakamadım.
Mehmetcan. Ay evet. Üniversitedeki O gözünü kırptığın era harikaydı.
Bak Güllen hemen iyileşti.
Ne?
İyileştim be tabi.
Kızı nasıl hasta ettin utan oldu. Kaç gün hastanede?
Güzelmiş.
O adam daha sarışın, o kadar sakal yok. Burada siyah sakalları var.
Hı hı.
Bu sayılır.
Tamam, teşekkürler.
Hangi şubeden? İstanbul şubeden mi?
Nereden aldığını hatırlıyor musun?
Aldığı şubeden fatura.
Ya ne uğraşacağız? Getirecek ya.
Ya bir şey diyeceğim. E-fatura diye bir şey de var bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Fatura kutunun içinde değil.